Merhabalar arkadaşlar. Ya öyle bir ülkede yaşıyoruz ki ya nereyi tutsan elinde kalıyor arkadaş. Nereyi tutsan elinde kalıyor. Muhalefet partisine, ana muhalefet partisine bakıyorsun elinde kalıyor. Diğer muhalefet partilerine bakıyorsun elinde kalıyor. Hükümete bakıyorsun zaten malum. Fakat e, bakın bir e, gecenin en karanlık olduğu an şafağa en yakın olduğu andır. Çok bilinen bir sözdür ama çok doğrudur. Bu ülke böyle gitmez, gitmez. Gitmez. Ya muhalefet partisi lideri diyor ki e, geçmişi temiz olan bir adam varsa çıksın diyor, partiyi bırakayım diyor ya. Böyle aleni ya. Abi ne oluyoruz ya? Nereye gidiyoruz biz ya? Nereye gidiyoruz biz böyle arkadaş ya? Daha neler neler ya. Muhalefetin içinde daha neler neler ya. Ee, iktidara bakıyorsun. Şimdi bu e, şey ben hayatımın on yılı benim Muğla'da geçti. Tamam mı? Ben Muğla'yı çok iyi bilirim. Karış karış bilirim Muğla'yı. Muğla'nın böyle turizmden e, sanayi geli sanayi demeyeyim de böyle yapılaşmadan turizmle ilgili e, gelişmelerden e, kendini böyle muhafaza etmiş iki tane ilçesi var. Bir Milas, bir de Ula. Oralar böyle tam böyle kırk elli yıl önceki Muğla gibi. Doğası, tabiatı da öyle. Ya şimdi gitmişler orada bir yerde kömür madeni varmış. İşte neyse madeni mi büyüteceklermiş, ne yapacaklarmış. Ya insanlar diyorlar ki ya bu bizim burası yaşam alanımız, biz burada yaşıyoruz, zeytinliklerimiz var, bağlarımız, bahçelerimiz var falan. Yok. Ne yapıyor hükümet? Gaz, job, ya ya e, yani böyle e, legal bir e, ifade kullanmakta zorlanıyorum yani. Ya bir devlet halkına ya bildiğin halka Ve kendi yaşam alanını korumaya çalışan, bak hiçbir şey talep etmiyor ha, hükümet bir şey istemiyor. Ben senden şunu istiyorum, bunu istiyorum demiyor yani. Yaşam alanını korumak istiyor ya, burası diyor benim memleketim, benim köyüm. Ya elleme burayı diyor ya. Ya bunu diyen köylülere gazla, copla saldırıyorlar ya. Bu ülkenin askerini, polisini, gazını, copunu o insanların üzerine sürüyorlar. Ya böyle devlet yönetilmez arkadaş, yönetilmez. Devlet böyle bir şey değil kardeşim. Bu nasıl iş ya böyle? Ne yaşa bakıyorsunuz, ne başa bakıyorsunuz. Hiçbir değer yargısına saygınız yok. Bu nedir ya? Olmaz arkadaş. Siz, siz bu yaptıklarınızı, sizin bu yaptıklarınızı bu toplum size eninde sonunda faturasını kesecek. Siz o yüzde elliye güveniyorsunuz ama o yüzde elli de bir gün kalmayacak elinizde sizin. Ayıptır ya. Ayıptır kardeşim. Nedir ya bu ya? Ya ne bileyim, bir insanda hiçbir şey olmasa bir aile terbiyesi olur ya. Bir mahalle terbiyesi olur ya. Bu nasıl devlet yönetmek böyle ya? Ya, ya bir devlet, bak burada şimdi bir, e, bir örnek vermek istiyorum. Yani bir devlet nasıl olmalı? Sonunda biz bu devleti bu şekilde de getireceğiz. O da ayrı konu yani. Şimdi bak size bir örnek vereceğim. Bir baraj düşünün, baraj. Koskocaman bir baraj. Binlerce megawattlık enerji üretiyor. Elektrik enerjisi üretiyor. Bin megawatt yani, kilowatt milowatt değil. Yani böyle bilem gibi kablolarla yüksek şeylerden, elektrik direklerinden orada üretilen enerji yerleşim yerlerine sevk ediliyor. Hayalinizde şöyle gözünüzün önünde canlandırın. Sonra o çok yüksek güçteki enerji yerleşim yerlerinin dışında bir e, şeyle, bir santral sistemiyle onun şeyi düşürülüyor. O kilovatı kilovata indiriliyor o enerjinin gücü. Yani o enerji, şeydeki enerji, e, barajdan çıkan enerji ya bir kenti yok edebilecek düzeyde çok büyük bir güç. Sonra o yerleşim yerlerine girmeden önce bir santralda onun şeyi düşürülüyor, voltajı düşürülüyor.
Ondan sonra e, yer altından yine kalın kablolarla o yerleşim yerinin işte çeşitli mahallelerine dağıtılıyor. Ve dağıtılan mahallelerde de birer tane trafo konuyor binalara geçmeden önce. O trafoda da işte iki yüz yirmi volta veya sanayi ce-, ceyranıysa sanayi ceyranı gibi o da orada da bir düşürülüyor. Ve iki yüz yirmi volt ceyran olarak, yani o enerjinin gücü bir normal bir makineyi, işte bir televizyonu, ne bileyim evdeki bu bulaşık çamaşır makinesini, buzdolabını çalıştıracak düzeye indiriliyor ve binalara dağıtılmaya başlıyor. Şimdi binanın içine girdiği zaman da binanın ana merkezinin ana bir elektrik şeyi yapılıyor, panosu yapılıyor. Orada da işte dairelere, dükkanlara saatlerle ve herkesin bir elektrik sayacı saati oluyor, dağıtılıyor. Sonra e, bina içerisindeki dairelere ve dükkanlara gelen elektrikte yine o daire ve dükkanın sigorta panosu oluyor. Orada da odalara, yani işte salona, mutfağa, odaya, banyoya, tuvalete elektrik dağıtılıyor ve gittiği yerlerde, o evin içindeki bölmelerde de prizle düğmeler oluyor. Mesela düğmeyi açıyoruz, lambayı yakıyoruz, prize de fişi takıyoruz, efendim buzdolabını çalıştırıyoruz. Şimdi bu örneği şunu anlatmak için verdim. O barajdan çıkan o devasa bir kenti yok edebilecek derecede güçlü enerji bizim kullanım alanımıza, bizimle buluştuğu anda artık öyle bir uysallaşıyor, öyle bir noktaya geliyor ki biz onu kontrol ediyoruz düğmelerle, fişlerle, prizlerle kontrol ediyoruz. Ama eğer biz o kontrol ettiğimiz elektriği mesela o prize parmağımızı sokarsak bizi alıyor, çarpıyor, atıyor. Yani onun bir kuralı var. O elektriğin bir kuralı var, bir kullanım biçimi var. O kullanım biçimine riayet ettiğin zaman onu sen kullanıyorsun. O senin denetiminde ve irade senin elinde. Tamam mı? Şimdi bu örneği verdim. Şimdi devlet böyle olması lazım, devlet. Şimdi devlet ilk merkezde aynı bir o barajdaki gibi binlerce megawatt gücünde bir e, yapıdır devlet. Ne bileyim beş yüz bin tane silahlı askeri var. beş yüz bin tane polisi var. Yargısı var. Yani devlet böyle bir şey. Bir, bir insan devlet karşısında yani bir filin karşısındaki bir karınca gibidir yani. Şimdi bir insan devlet karşısında güçsüzdür. Devlet de bunu bilir ama devlet şimdi ya benim vatandaşım güçsüz ben bunu ezeyim diyemez, dememesi lazım yani. Böyle devlet yönetilmez, böyle devlet olunmaz.
Devlet dediğin aygıt aynı o elektrik sistemindeki gibi bizim en son bizim elimiz, bizim irademizle e, hareket eden bir hizmet organizasyonu olması lazım devlet. Ancak demin o priz örneğinde verdiğim gibi ancak sen bir vatandaş olarak devletin e, devletin sana karşı sorumluluğunu bildiğin gibi senin de devlete karşı sorumluluğunu bileceksin. Eğer sen devlete olan sorumluluğunu suistimal edersen işte aynı o prize parmağını soktuğun zaman elektrik seni nasıl çarpıyorsa işte o zaman da devlet seni çarpar. Çarpmalıdır da. Ya devlet böyle bir sistemdir yani. Böyle olması. Devleti kurarken insanların idealleri bu şekilde yani. Bu devleti insan mesela biz bir hükümet seçerken, bir partiye görev verirken yani bizim yaşam alanımızda biz yani e, ya biz diyoruz ki biz yaşamak istiyoruz arkadaş. Biz burada böyle bir şey istemiyoruz diyoruz. E sen bize hemen dayak atıyorsun. Böyle böyle devlet yönetilmez. Olmaz ki. Devlet vatandaş ilişkisi böyle olmaz. Ya sonra kömür, kömür madeni. Ya artık e, okullarda ders kitaplarında çocuklara bile öğretiliyor ya. Çocuklar bile biliyor ya. Fosil yakıtlar havayı kirletiyor. Havaya karbondioksit veriyor. İklimleri bozuyor. Küresel ısınmaya sebep oluyor. Dünyanın artık iklimi e, sıkıntı içerisinde. Bunu on yaşında bir çocuk bile biliyor. Bu halkın bu kömür madenine itiraz etmesi kadar meşru bir şey olabilir mi? Böyle bu kadar meşru bir savunmaya bir devlet gazla, copla, askerle, polisle saldırıyor. Olmaz arkadaş ya, olmaz ya. Siz bu devleti bu şekilde ya bu toplumu bu şekilde yani şey yapamazsınız, kontrol edemezsiniz. Kabul etmiyoruz kardeşim, kabul etmiyoruz. Böyle devlet yönetimini kabul etmiyoruz. Gücümüz yetmiyor. Olsun. Ama boyun eğmeyeceğiz, kabul etmiyoruz kardeşim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere.